300 yataklı olarak yapılması planlanan, birbirine geçişleri olan 17 ayrı bloktan oluşan hastane inşaatı, Düzcelilerin ne zaman biteceğini merakla beklediği bir hal aldı. Eski ihalenin feshinden sonra yeniden ihale sürecine gidilen hastane inşaatında 12 Temmuz 2013 tarihinde yeni yüklenici firma hastaneyi devralmış ve çalışmalarına başlamıştı. Yeni yüklenici firmayla istişare yaparak hastane inşaatının gidişatını bizzat yerinde incelemek isteyen AK Parti İl Başkanı Metin Kaşıkoğlu, hastanenin ihale feshedildiğinde %10 mesafe kat ettiğini ancak 12 Temmuz tarihinden bu yana yeni yüklenici firmayla bu oranın %15 seviyesine çıktığını kaydetti. Kaşıkoğlu son teknolojiyle donatılacak olan hastaneyi akıllı hastane olarak nitelendirirken inşaatta her şeyin planlandığı gibi gittiğini vurguladı.
Arkadaşlarımızla birlikte bugün hem müşavir firmayla hem de yeniden işe almış olan Seç İnşaat Ortaklığı yetkilileriyle ve proje müdürleriyle bir görüşme yaptık. Sizlerle birlikte gördüğünüz gibi hastaneyi inceledik. Hastanede biliyorsunuz 3 Mayıs 2013 tarihinde eski firma olan Şira İnşaat'ın ihalesi feshedilmişti ve sonrasında tamamlayıcı ikmal inşaat içinde süratle ihaleye çıkılmıştı. Ve en son ihale feshedildiğinde inşaatın genel tamamlanma oranı %10 mesabesindeydi. İnşaatımız aslında çok kapsamlı bir inşaat. Akıllı bir hastane olarak biliniyor. Son teknoloji. Sabah 8'den akşam 18'e kadar teknisyenlerle varlığını idame ettirebilen hastane, gece 18, akşam 18'den sabah 8'e kadar da kendi kendini idare edebilen son teknolojiyle idare edilecek. Dolayısıyla kendi sınıfında en üst teknolojiyle donanmış bir hastane. Birçok odası koğuş sisteminden daha çok bir kişilik ve iki kişilik yataklarla donanmış. Toplam 300 ama zorlandığında 350 yatak kapasitesine ulaşılabilen modern bir hastane olacak. Bu da bizim Düzce'deki yatak sayımızın hem kalitesinin en üst standartlara gelmesi hem de yatak sayısı anlamında da Düzce'nin etrafındaki ilçeleriyle beraber ihtiyacını karşılaması anlamını taşıyacak. İşin bitim süresi olarak en son yapılan ihalede 800 gün süre tespit edilmiş. Bu da 2015 yılının 9. ayına tekabül ediyor. Şu anda her şey planlandığı gibi gittiğini görmenin sevincini sizlerle paylaşmak istedik.
Kaşıkoğlu, Düzce'nin bitmesini dört gözle beklediği bir diğer inşaat olan Kültür Merkezi'ne dair de açıklamalarda bulundu.
Gerçekten alınan 5 yıllık katkıyla şu anda hızlı bir şekilde yükseliyor. Ama araya bir bayramın girmiş olması, bayram tatillerinin üzerinden 18 günlük bir süreyi kapsaması ve artık tabii ki inşaat...
Kaşıkoğlu, Kültür Merkezi inşaatında bazı sıkıntıların olduğunu ve çözülmesi halinde Kültür Merkezi'nin de önümüzdeki yıl içerisinde Düzce'ye kazandırılacağını açıkladı.
Onunla ilgili de bugün yine tekrar bir müsteşarımızla görüşme imkanımız oldu. Sayın Başbakanımıza ilettiğimiz bir konuydu biliyorsunuz. Sayın Başbakanımızın Sayın Ömer Çelik Kültür Bakanımıza talimatı bir an önce bunu bitirin olmuştu. Ödenek noktasında orada da herhangi bir sıkıntımız yok. Ama Düzce Belediyesi ile Kültür Bakanlığı arasındaki devirde yaşanan bazı imalattan kaynaklanan eksiklikler ve zamanında yapılmış olan bazı eksik yahut da yanlış imalatlar nedeniyle Bazı sorunlar yaşıyoruz. Dolayısıyla Kültür Bakanlığı bunu devralmanın metodu ve hukuki mesnedi noktasında bazı çekinceleri aşmanın yollarını arıyor. Yoksa kesinlikle bitirilmesi noktasında ve ödenek noktasında herhangi bir sıkıntı yok. O aşıldığı noktadan itibaren Allah'ın izniyle gelecek yıl onun da inşallah hizmete açılıp bizim Düzce'deki insanlarımızın kültür ve sanat merkezi olarak, faaliyet alanı olarak hizmete gireceğini umut ediyoruz değerli arkadaşlar.